Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde meydana gelen olayda Murat G isimli şahıs elinde silah ve yüzünde maskeyle kuyumcu dükkanına girdi. Şüpheli, kuyumcu çalışanı Sedat Orhan'a tabancayı doğrultarak cebinden çıkardığı poşete altınları doldurmasını istedi. Bu sırada dükkanın üst katında bulunan iş yeri sahibi Mustafa Diktepe aşağıya inerek silahını çekti. Dükkan sahibi ve çalışan soyguncuyu etkisiz hale getirerek elindeki tabancayı aldı. Olayı fark ederek dükkana gelen çevredeki esnaf şüpheliye müdahale etti. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri vatandaşların darp ettiği soyguncuyu gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Murat G, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.